Manisa'nın Alaşehir ilçesi Sevgi Yolu üzerindeki polis karakolu yakınında isminin Orhan Türkili olduğu öğrenilen yaşlı adam bir anda sırt üstü yere düştü. Polis merkezinde görevli polisler yaşlı adama ilk müdahaleyi yapıp yüz on iki sağlık ekiplerine haber vererek yaşlı adamı korumaya aldı. Kısa sürede olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri yaşlı adamı yerden sedyeye alarak ambulansla Alaşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşlı adam kurtarılamazken Orhan Türkilli'nin nüfus kayıtlarına göre İzmir'in Karabağlar ilçesinde ikamet ettiği belirlendi. Yaşlı adamın kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na gönderileceği öğrenildi.